Sevgili izleyenlerimiz, bakın cep telefonu bağımlılığında Avrupa'da bizler ilk sıradayız. Peki bu kadar bağımlısıyız da telefonu kim icat etti biliyor muyuz acaba? Muhabirimiz sevgili Oğuz'un aldığı cevaplara bakın, çok şaşıracaksınız.
Buldun da arıyorsun beni.
İlk telefonu kim icat etmiştir?
Ben bilmiyorum. <laughs>
Efendim, ilk telefonu sizce kim icat etmiştir?
Cem Yılmaz.
Telefon budur. Alo, alo, alo.
İlk telefonu kim icat etmiştir?
Ee,
O kadar yoğun düşünme ya. Hakikaten nasıl mı?
Aslında biliyordum ama e, şu an aklıma gelmiyor.
Ben Alexander desem devamını getirebilir misiniz?
Kesinlikle getiremem.
Efendim, bakıyorum telefonu elinizden düşürmüyorsunuz. Peki kimin icat ettiğini biliyor musunuz?
Edison.
Buldum. Buldunsa sakla, lazım olur.
Telefonu sizce kim icat etti?
Vallahi kim icat ettiğini bilmiyorum da icat edenden Allah razı olsun yani. Olmasa ne olacaktı bizim halimiz?
Türkiye dahil otuz üç ülkede gerçekleştirilen global mobil kullanıcı araştırmasına göre Avrupa'nın akıllı telefonlarına en bağımlı ülkesi Türkiye oldu. Telefonu kim icat etti?
Vallahi bilmiyorum kardeş.
Efendim, bakıyorum da telefonu elimizden bırakmıyoruz. Peki telefonu kimin icat ettiğini biliyor muyuz?
Umrumda değil.
Dünya yıkılsa da umrumda değil, umrumda değil, umrumda değil.
İlk telefonu sizce kim icat etmiştir?
Şu an başım döndü.
Efendim, sizce telefonu kim icat etmiştir?
Vallahi biri etten unuttum ben onu.
Amerikalı birisidir muhakkak.
İskoç asıllıymış efendim.
İskoç asıllı, evet.
Bir tahmin yürütelim.
Kim icat etti telefonu bilen var mı?
Telefonu sen bulmuşmuş. Kim buldu telefonu? Ben buldum telefonu.
Alexander Graham Bell efendim.
Bak, Alexander Graham Bell'miş.
Graham! Graham! Alo, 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 alo. Yeter ya. Kimle konuşuyorsun sen? Ya karı daha yeni buldum. Kimle konuşayım?
Avrupa'da bir kullanıcı ortalama günde kırk sekiz kez ekranına bakarken Türkiye'de bu oran daha da yüksek. Hiçbir bildirim gelmemesine rağmen kullanıcılar günde yetmiş sekiz kez ekrana bakıyorlar. Peki bu kadar elimizden düşürmediğimiz bu telefonu kim icat etti?
Bana bak. Aha da yaz.
Akıl bu oldu. Yapay zeka milletin aklını aldı, fikrini aldı, her şeyini aldı ya.
Peki sizce telefonu kim icat etti?
Bizce telefonu kim icat etti? <laughs>
İlk telefonu kim icat etmiştir?
Gram neydi ya?
Alexander Graham Bell.
Ya Allah razı olsun abi. <laughs>
Çok güzel. Yani öldüyse ölmüştür muhakkak, mekanı cennet olsun.
Alexander Graham Bell.
Ulan kardeşim, Türkiye'de öyle bir şey var mı ya? <laughs> Vallahi. Yaptıysa Japonlar yapmıştır veya Almanlar yapmıştır.
Telefonu elimizden bırakmıyoruz. Peki ilk telefonu kimin icat ettiğini biliyor muyuz?
Telefon. Ee, Edison diye biliyorum.
Biliyorum, bir dakika söyleyeyim.
Kim? Kim?
Bir anda sorunca unuttum.
Efendim bakıyorum da telefonla oynuyoruz. Peki elimizdeki telefonu kimin icat ettiğini biliyor muyuz?
Kimin icat ettiğini bilmiyorum.
Telefonu kim icat etmiştir?
Ne bileyim ben kim icat etti.
Hiç bilmiyorum vallahi. Telefonla işim olmadığı için.
Peki e, ilk telefonu kimin icat ettiğini biliyor musunuz?
İbrahim Tatlıses.
Dünyanın en tehlikeli bombası bu. Ne geliyorsa benim başıma bu telefon başı, yüzünden başıma geliyor.
Bilmiyorum yani, öyle bir şeyi var. Lider özelliği var yani.
Abi dedi, seni telefonda bulamıyoruz dedi. Bugün aradım aradım. Dedim ki ben dün akşam karar verdim. Ben artık telefon kullanmayacağım.